Başım ağrıyor lan kardeş.
Benim de ayağım ağrıyor. Sadık sende bir şey var mı kardeş?
Yok kardeş ya, ucuz atlattık biraz sıyırmış.
Geçmiş olsun kardeş. Ben bir boyu çağırayım ya.
Dur abi ben çağırdım.
Sağ ol kardeşim.
Efendim. Tamam geliyorum. Biz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Alo abi, ne yapıyorsun?
Gel gel İbo.
Ben de iyiyim abi. Ayağımızdan falan vurulduk abi. Tamam abi. Bizim bir miktar paraya ihtiyacımız vardı abi. Sen de fazladan varsa biraz verir misin bize? Sağ ol abi. Çok teşekkürler abi. Şimdi sen bizim mekanın alttaki bakkalı biliyorsun. Çantayı bırak abi oraya. Ben aşağı eleman yollayacağım. O, o alır bakkaldan abi. Sağ ol abi, unutmayacağız abi. Onların da sana selam var abi. Hadi görüşürüz. Kardeş şimdi aşağı ineceğim. Sizin bakkal, sizin bakkala bir tane e, şey bırakacaklar. Çanta bırakacaklar. İçinde biraz para olacak. Sen onu alıp buraya getireceksin, tamam mı? Kimseye görüktürme, kimseye dayak vermesin parayı. Hadi kardeşim. Selam var abi size abi.
Hadi.
Abi.
Tamam kardeş sen git otur gel ya.
Lan kardeş parayı bir an önce getirse ya.
Getir.
Abi mesaj geldi ha hemen.
Ne olmuş dayı?
Ha, bu bizim güzel abi. Kardeş Emin diyor ki bunların bir tane bir çalıştığı bir şerefsiz yok mu?
Ha.
Bunların e, maddi durumu iyi bir abileri varmış. Öyle yazıyor mesajda. Bunlara para yardımı yapacaklarmış. Ba büyük bir miktar. Emin diyor ki gelin bunları patlatın diyor. İşte saatinde vermiş orada. O saatte Anıl'la biz kardeş gidelim. Bunları patlatak. Allah paraya gelirse zaten son günlere sıkışırız biliyorsun Ali baba.
Tamam abi. Tamam abi doğru kardeş.
Maddi durumumuz yok. Neyse hadi baba biz gidelim o zaman. Erken miktar hadi.
Abi silahınız var mı?
Var kardeş var. Hangisini sen?
Dikkatli olun ha kardeş.
Hadi kardeş Allah'a emanet olun.
Lan abi benim silahta da hep mermi yap. Atladın mı? Gel otur, İbo'nun gelmesi bir süre.
Ver oğlum lan şu çantayı.
Bekle hele.
Oğlum küçücük çocuksun artık ne yapıyorsun lan gevşek?
Hayırdır lan sana?
Lan bak hele lan gevşek.
Yavşaklar çantayı çaldı.
Sen ne yapıyorsun kardeş yani şimdi?
Abi yavşaklar parayı çaldı abi.
Lan Ali bana oldu lan? Gel şuraya otur.
Kardeş ne söylüyor bu?
Emin gel kardeş sen aç var.
Otur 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 otur, ne oldu sana anlat bakayım. Peçete ver oradan, peçete ver.
Benim kardeş.
Ver tampon yapsın ver.
Al kardeş.
Abi şimdi ben parayı almaya arkaya gitmiştim.
Anlat İbo.
Onlar da geldiğinde ben gidiyordum, onlar geldi beni sıkıştırdılar, parayı almaya çalıştılar, beni dövdüler abi.
Abi ben bu sefer onları vurmaya gidiyorum.
Abi nereye gidiyorsun? Abi otur, nereye gidiyorsun bu ayakla ya?
Ben bu sefer onları vur.
Abi otur, nereye gidiyorsun bu ayakla ya?
Gel buraya.
Kardeş tamamdır. Ver baba.
Buyur abi.
Paraları aldık Halit.
İnşallah büyüktür dayı.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Büyük miktardadır.
Alıştırarak bakayım.
Ne kadar olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tam tamına yirmi beş bin T L ve iki bin dolar verdim.
Ne yenir be baba bu paralar biliyor musun?
Al.
Allah.
Allah'ına kurban gel sen öpeyim.
Dur dur dur.
Kardeş sakin ol ya. İki para gördüm bir yerlerinin oynadı ha.
Aman sikim, ben bu parayı hayatımda görmedim.
Dayı hem para da. Dayı ben limon mu çaldım limon.
Halil.
Yanlış saymadınız değil mi kardeş? Tam tamına yirmi beş T L.
Ya.
Beycan Allah'ını seveyim.
Dayı limon çaldım.
Beycan Allah'ını seveyim. İşin gücünde var ya limona.
Dayı başım dönüyor niye yapayım? Hadi sen para ver de kendime ayakkabı alayım. Hiç ayakkabı ayakkabı yok.
Tamam dur kardeş hadi. Halil ne yapak baba bu parayı?
Bizim namlu silahımız yok kardeş. Bir de mahalle işçilerine yardım edelim.
He abi keleş falan yok ya.
Baba beş binli mahalleye yardım edelim. on binle kendimize böyle işte araba araba kıyafet mıyafet. Beycan sana da kırk beş bin lira bir tane kırmızı bir ayakkabı.
kırk beş mi? kırk dokuz dayı.
Tamam tamam hadi kırk dokuz olsun. Kardeş geri kalanlar da on binle ezek silah milah.
Dayı keleşimiz yok. Keleş iki tane uzun saplı namlulu silahlardan alalım.
Tamam baba sakin ol alacağız. Her şeyi alacağız.
Tamam dayı.
Hepsini alacağız.
Kardeş onları da yolcu ettiğimiz iyi oldu ya.
Aynen kardeş baş başa kaldık.
Aynen ya. Abi benim aklıma takılan bir soru var.
Ne kardeş?
Onlar bizim paramızın olduğunu nereden bildiler?
Doğru kardeş de ben şöyle düşündüm. Aramızda bir köstebek var demek ki. Yoksa bunlar ya ne mekanımıza geliyor ne bizi şey yapıyor.
Aynen kardeş. Kardeş o köstebek sen değilsin. Ben de değilim. Samet de kaç yıllık arkadaşımız.
Kemal desen vuruldu kardeş hastanede.
Aynen. Kadir desen yanımızda yok. Annesi hasta.
Aynen kardeş.
Kardeş şu Emine bir sorak soruşturak ya.
Aynen kardeş bir soruşturak.
Aynen.
Tamam kardeş o zaman.
Hadi gidelim.